Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün on altı Nisan güncellemesi hakkında konuşacağız. Öncelikle başlayalım şuradan. Ee, birebir warm-up haritaları gelmiş. Yani Wingman modunda warm-up'ta bir ve bir atacaksınız. Yani bu kadar. Vertigo'da ve Train'de bu bayağı önemli bir şey bence. Şurada e, yeni silah güncellemesi tarzı bir şey herhalde. Burada Deagle, Deagle'ın zıplama üç yüz otuz bir yüksekliğinde falan olduğunda ya da üç yüz otuz bir hızında ne olduğunu tam bilmiyorum ama üç yüz otuz bir hızı da biraz mantıksız geliyor. Orada mermiler hiç düz gitmeyecek gibi bir şey veya çok düz gidecek. Tam anlayamadım burada yani. E, düz gitmeme, zıplama doruk noktası falan diyor. Yani büyük ihtimal düz gitmeyecek artık o hıza orada. Çünkü yani bir şeyleri değiştirmiş anlayacağınız. Deagle'ın zıplama vuruşuyla alakalı son update'te çok düz gidiyordu mermiler. Büyük ihtimal onu azaltmışlardı gibi geliyor bana. Ee, oyun içi kullanıcı arayüzünde neler değişmiş? Burada artık izlediğimiz oyuncuların crosshair'ını göreceğiz. Hani böyle bunun ayarı ayarlarda gelmiş, göstereceğim şuradan. Ee, new diyeceksiniz. Oyunculara şu an mesela sadece benim ekibim ve kendi arkadaşlarımın crosshair'ını görebiliyorum. Burada everyone da yapabilirsiniz. Yoksa kimse de yapmayabilirsiniz ama bu iyi olabilir. Mesela şunun crosshair'ı nasıl olmuş falan öğrenmek için. Bu crosshair'a çok güncelleme geliyor bu aralar. İşte scoreboard'dan e, kopyalayabileceksiniz bunu. Mesela gördün, beğendin, hemen kopyalayabiliyorsun. E, ve M V P'lerinin neymiş bu? İncelerken dinleyebiliyormuşuz falan filan diyor. Müzik kitleriyle ilgili bir güncelleme var. Bunlar çok önemli değil bence. Burada bug fixleri tarzı. Map'lerde arkadaşlar Anubis'i ve Chlorine'i geçeceğim. Bunlar yeni map'ler, büyük ihtimal Jungle. Bu da hakeza genel olarak işte Improved, Fixed falan. Zaten bunlar map pool'da olmayan map'ler olduğu için. Vertigo'ya geleceğim. Bazı I-beam tekstürleri parlaklaştırmışlar. I-beam tekstür ne oldu tam bilmiyorum ama ee, bir tane o şuradaki e, Vertigo'daki A site'deki olumdan duvar vardı ya. Oradaki duvar metale çevrilmiş. Wallbang damage'i azalmış. Hani kennyS'in bir tane vuruş yaptığı yer. B site'da e, side'ı otuz iki unit kadar alçaltmışlar. E, T-Stairs'teki çıkışları daraltmışlar. Şu direkt side'a giren. E, Burada window'u silmişler yani B'deki galiba. Aynen, mid'deki window'u silmişler. Onun yerine bir tane C T'ye yakın bir tane başka bir giriş açmışlar. Bayağı değiştirecek bu bence. Ee, Railing dediği valla ray oluyor benim bildiğim ama stairs to side valla da, burada nasıl railing var bilmiyorum. Yani bunu anlayamadım. Side'ın işte dışını kaplamasını falan çalışmışlar bir şeyler. B side'ı Wingman modunda aktifleşmiş. Önceden sadece A, A side oynanıyordu. Artık ikisi beraber mi, ayrı ayrı mı açılacak yoksa sadece B mi olacak bilmiyorum. Ee, işte bu önemli bence. Wingman modunda bir v bir atabileceksiniz. Şuradan maç aramaya başlayayım hatta o da maça gire koysun. Bir güncellemeleri test edelim. Vertigo ve Train seçeceğim. Şu bir v bir olayı bence harika. Benim açıkçası aklıma gelmişti böyle bir şey. Hani böyle warm-up'ta biraz daha etkili bir şey veya deathmatch tarzı. Yani deathmatch tarzı ama böyle oyuncular daha yakın spawn olsa, boş boş gezmese mesela rekabetçi tarzı şeylerde de. Warm-up'la ilgili çok değiştirecek şey var aslında. Her neyse. Şunun sesini açayım. Evet, maç geldi. Şurada baykuşun Türkçesi neydi bilmiyorum. Güvercin galiba, aynen. Güvercinin I V tarafında güvercinler spawn oldu falan zannediyor. Ondan dolayı olabilir. Bu bana çok olmadı açıkçası ama yine de o güvercinlerin bir şeyler zaman sanan insanlara çok karşılaştım. Ee, bu Oil Train'le bir sıkıntısı var herhalde Valve'ın. Oil Train'in şunu değiştirdim, bunu değiştirdim diyor ve oy, şu an bot Yogi ile bir ve bir atıyorum. Bir dakika hemen döneceğim. Ee, bir de çöp kutularının bir modelini değiştirmişler. Yeni bir model eklemişler ve şu bir v bir olayı Train'de de. Genel olarak yani maplerde çok bir değişiklik yok. Vertigo'da biraz var. Vertigo'da o B'deki kapı önemli. Ve şu an bir v bir map'i ilginç bir yerdeyim. Hoş yani bence, bildiğiniz bir bir atıyorsunuz hızlı hızlı. Şu an bir sürü param da var. Direkt fulleniyor herhalde param. Yani bu harika bir şey bence. Şu an birisi, birisi yok mu lan? Herhalde A F K. Adamlar da e, update'e şaşırdı. Kill çekeyim bir. Aynen. Param herhalde hep böyle kalacak. Bir, bir şeyler alayım. Bir kere bir şey alamıyoruz. Böyle bir ilginç FAMAS veriyor. Yoksa ben mi şey yapamadım? Yoksa map'e eklemediler mi? Alma yerine hani orasını bilmiyorum ama bu şekilde. bir ve birde böyle güzel, güzel olmuş bence. Evet, bu update bu kadar. Çok da uzun tutmayayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.